Yozgat'ta yetiştirilen fidanlar İç Anadolu bölgesini yeşertiyor.
Yeşil Vatan için elimizden geleni yapıyoruz.
Akdağmadeni Orman Fidanlık Şefliği'nde 30 hektarda kurulan ve yıllık 3 milyonun üzerinde fidan yetiştirme kapasitesine sahip tesis, çevre illere fidan sağlıyor.
Milli Ağaçlandırma Haftası programımız dahilinde Yozgat ilindeki vatandaşlarımıza 110 bin adet ücretsiz fidan dağıtımı gerçekleştirdik.
Seferberlik inancıyla çalıştıklarını belirten Yozgat Orman İşletme Müdürü Türkay Karaçay, yeni ağaçlandırma çalışmalarına değindi.
İlimiz genelinde bu yıl için 2025 yılı programı dahilinde ağaçlandırma, rehabilitasyon, toprak muhafaza ve mera ıslahı kapsamında 4450 hektar yeni tesis projemiz bulunmakta ve yaklaşık 1500 hektarda bakım, önceki yılların ağaçlandırma sahalarında bakım programımız bulunmakta. Bunların arazi hazırlıkları tamamlandı.
Akdağmadeni Orman Fidanlık Şefi Burcu Aydemir Çakır da yangından zarar gören alanlara da fidan temin ettiklerini söyledi.
Burada ürettiğimiz fidanları çevrede çıkan yangın bölgelerine, oraların ağaçlandırması için kullanılıyor ve diğer alanların yani boşluklu orman alanlarının ağaçlandırmasında kullanılıyor ürettiğimiz bu fidanlar.
11 Kasım Milli Ağaçlandırma Günü'nde Orman İşletme Müdürlüğü öncülüğünde Yozgat genelinde 45 bin fidan toprakla buluşturuldu.